O adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla hey. Ah o adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda, omuzunda sakosuyla hey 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 hey. Cebinde yok parası, Bafradır cigarası, yüreğindedir, cigerindedir yarası yarası. Altı çocuk büyütmüş gariban maaşıyla. O adam, ah o adam, o adam gibi adam, benim babam, benim babam, benim babam. Hey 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 hey. Ağlama benim babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam, hey hey hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, Rabbim büyüktür babam, hey. Ağlama mazlum babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam, hey hey. Bu kapıyı kapayan gene açar babam, Allah büyüktür babam, hey.
Merhaba. Hepinizin çok iyi bildiği gibi baba sevgisi içinde güvenmeyi, sığınmayı, örnek almayı ve elbette, elbette derin bir saygıyı barındırır. Bu anlamlı ve güzel günde Hayatta bulunan bütün babalarımıza sağlık ve huzur dolu nice güzel yıllar, aramızdan sonsuza dek ayrılmış olan babalarımıza ise Allah'tan rahmet diliyorum.
O adam benim babam, derdi dağlardan büyük, beçare beli bükük, hey hey. Ah o adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz beli bükük, hey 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 hey. Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşını silmemiş. Bir lokma ekmek için namerde eğilmemiş, o adam benim babam. Hey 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 hey, ağlama benim babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam, hey hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, aldırma benim babam, hey.
Her çocuğun örnek aldığı, kara günde sırtımızı yasladığımız, cesaretine ortak olduğumuz, yokluğunda eksik kaldığımız tüm can babaların Babalar Günü kutlu olsun.
Ağlama mazlum babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam, hey hey. Ah bir kapıyı kapayan gene açar babam, Allah büyüktür babam, babam.
Dünyadaki tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Ahirete göç etmiş babalarımızı rahmetle anıyor, hayatta olanlara da uzun ve sağlıklı bir ömür diliyorum. Bu Babalar Günü'nün benim için anlamı, geçtiğimiz Aralık ayında hayata gözlerini kapatan sevgili babacığımın olmadığı ilk Babalar Günü olacak. İlk kez bu Babalar Günü'nde babamı telefonla da olsa arayıp, "Babacığım bizi dünyaya getirdiğiniz için teşekkür ederim" diyemeyeceğim. Ama onun bana öğrettiği değerleri kendi çocuklarıma öğretmek için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Ruhun şad olsun sevgili babacığım.
Bu harika etkinlikte emeği geçen herkese ayrı ayrı tebriklerimi ve teşekkürlerimi gönderiyorum.
Benim babam mert adamdı. Mangal gibi yüreği, yufka gibi kalbi vardı.
Yakınlarım çok iyi bilir. Ben gerçekten de iddialı bir Kıbrıs hayranıyımdır.
Hayatım boyunca ona özendim. Fedakardı. Bir dikili ağacı olmadı belki.
Bu anlamda özellikle yıllardır seslerini sesimin yanına koyan
Ama kendisi namusuyla yaşamış, şerefiyle yaşamış, onuruyla yaşamış.
Kıbrıslı bütün dostlarıma sevgilerimi, saygılarımı
Koskoca bir çınardı. Üstümdeki kol kanat, sırtımı yasladığım dağ.
ve Akdeniz'in incisi, gururumuz, göz bebeğimiz ve ikinci vatanım olan Kıbrıs'a türkülerle selamlarımı gönderiyorum.
Ben babamın oğluyum. Tepeden tırnağa Anadolu. Anadolu.